Saat saat o telefon kaydının öyküsü. Başbakanın telefon kaydı internete düştüğü önceki akşam saatlerinden itibaren tartışılıyor. En yoğun tartışma başlığı da bu kaydın montaj olup olmadığı. Kılıçdaroğlu uzmanlara dinlettik, doğru dedi. Başbakansa sahte olduğunu söyledi. Konu ses teknisyenlerinin alanına giriyor. Bugün haber yedi nokta com internet sitesinde New York'taki bir kriminal raporu yayınlandı. Rapora göre ses kaydı dört beş farklı zamanda yapılmış telefon konuşmalarından derlenmiş. Konuşmanın parça parça kesilerek hazırlanmış bir montaj olduğu iddia ediliyor. Başbakan ve oğlunun sesine benzeyen bir sesin eksik cümleleri stüdyo ortamında yapılmış kayıtlarla tamamladığı anlaşıldı deniliyor. Acaba öyle mi? Bu mümkün mü? Bu soruyu konuyu yakından bilen ve takip eden bir uzmana, hepimizin tanıdığı bir sanatçıya soracağız. Atilla Özdemiroğlu stüdyo konuğumuz. Atilla abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Ee, ne dersin, şu Amerikalılarla başlayalım. Gerçi tam bir kaynak göstermiyor ama...
Aa, ben kaynağı merak ediyorum çok ve yayınlanması gerektiğini düşünüyorum bunun. Bir. E, ikincisi doğru bir de laf duydum. dört beş. E, evet, tam beş adet şey var orada.
Evet, dört beş. beş konuşma var.
dört kesilme, doğru ise beş tane e, şey var. dört kesilme var, dört tane montaj noktası var e, bizim kelimemizde.
Hı hı.
Onun dışındaki olan bugün benim e, duyduklarım hepsi inandırıcı değiller.
Peki baştan başlayalım. Bir insanın sesi taklit edilebilir mi?
Yani teknikman inandırıcı değiller. Bilim açısından inandırıcı değiller.
Bir insanın sesi taklit edilebilir mi?
Bir insanın sesi bir ancak tiyatrocu veyahut da uzman tarafından bir yere kadar taklit edilebilir. Fakat insan sesi o kadar özellikli ki bu ayrıştırılabilir. Yani ne kadar taklit ederse edilsin. Zaten öyle olmasa dünya sisteminde ses tanımlama bir güvence sistemi olarak kullanılmazdı.
Hı. Parmak izi gibi. Bir...
Aynen öyle. Bir sürü bankada kullanıyor bunu. İsviçre'deki bankalar direkt sesinizden şey yapabiliyor size, işlem yapabiliyor.
Peki montaj, ya zaten başbakan benim sesim değil demedi.
Evet demedi. Benim sesim değil demedi.
Montajlanmış dedi.
Montajlanmış dedi.
Bu ne demek?
Montaj şu demek, farklı parçaların bir araya getirilerekten yeni bir bütün oluşturmak demek. E, kesilerekten, bunu eskiden teypleri keserekten yapardık.
Hı.
E, yeni teknoloji, bilgisayarlar çıktığı zaman artık waveform dediğimiz dalga biçimlerinden, dalga hmm. formlarını kesip biçerekten daha iyi bir şekilde yapıyoruz.
Şimdi önünüzdeki bilgisayarda anladığım kadarıyla siz bir çalışma yaptınız başbakanın sesi üzerinde.
E, yani şöyle ki en azından e, şu onun montaj olup olmadığını e, tespit etmek üzere gayet de bu dalga şeylerini açıyoruz, bakıyoruz onların içine.
Hı.
Aslında e, sadece bir parametre değil, bir sürü parametre vardır. Önce e, değişkenler şunlardır. Farklı noktalarda yapılan kayıtlarsa eğer bunlar, e, değişkenler önce içinde bulunduğunuz akustiktir.
Hı hı.
Kullandığınız mikrofondur, ona yakınlığınızdır, e, mikrofona yakınlığınızdır.
Hı hı.
E, Kullandığınız telefon konuşmasıyla bu, e, içinde bulunduğunuz hattın e, her hat ne kadar olursa olsun bir elektronik gürültü vardır. E, e, fark edilir.
Dolayısıyla fark eder.
Bunlar hepsi bu farklılıklardan e, bunun montaj olup olmadığını anlarsınız.
Anlarsın.
Ama bir de e, waveformlarını açaraktan bir kesilme noktası var mı? O kesilme noktası gizlenebilir bir şeydir ama sağındaki solundaki dalga biçimlerine bakaraktan da onun bir kesilme olup olmadığını anlarsınız.
Ben montaj deyince şunu anlıyorum. Başbakan bir yerde oğlum demiş, bir yerde paraları demiş, başka bir konuşmasında aktar, boşalt demiş. Onları bir araya getirmişler. Yani
Yani bu da pek size inandırıcı mı? Çünkü gayet mantıklı bir konuşma silsilesi var. E, ve çok imkansız bir şey bir konuşmanın içinden yani.
var, evet. Bütün onları ayıklamak imkansız görünüyor.
E, bunlar ayıklaraktan bir bana bir şey pek inandırıcı gelmiyor. Zaten o tarafından ilgilenmedim ben. Çünkü ilk iddia bunun montaj olup olmadığıydı. İki tane iddia çıktı. İlk evvela Bülent Arınç'tan çıktı ilk iddia. Ta Alo Fatih dönemi.
Alo Fatih dönemi.
İlk olay böyle başladı zaten. Zaten benim tweetlerim orada başladı yani.
İlk size orada tweet attınız.
Evet, yani Bülent Arınç şey dedi, artık dalga sesinden insan sesi bile üretilip konuşturuluyor dedi. Ben dedim yanlış biliyor Bülent Arınç dedim. Ee, öyle değil. E, doğru, dalga sesi yapıyoruz ama bir elektronik white noise alaraktan belirli filtrelerden ve envelope jeneratör dediğimiz e, şeylerden, devrelerden geliştirerekten dalga sesi yapabilirim, doğru.
Dalga sesinden insan sesi
Ama hayır. <laughs> Yani R T'nin sesi imkansız.
henüz o, o noktaya gelmedi teknoloji.
<laughs> Hayır, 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 imkansız, imkansız.
Zaten öyle olsa herhalde çoktan mesela Kılıçdaroğlu ile oğlunun bir konuşmasını üretip dağıtamazlar mıydı? Daha inandırıcı olmaz mıydı?
Ee, zaten benim tweetlerimden bir tanesi de bu oldu. O kadar inandırıcı değil ki ortalık. Ee, şunu söyledim. Yani madem bu iddianız var, yapılabilir. Lütfen gelin yapın, ben de öğreneyim. Ben de merak ediyorum.
Yani çok basit onu herhalde kanıtlamak, ertesi gün böyle bir şeyle çıksalardı inandırıcı olurdu öyle.
Evet, yani bu, bu yok abi. Ben yıllardır bu teknolojilerden ilgileneyim. İç, içindeyim. Bu arada ben e, ses mühendisi değilim.
Özür dileriz.
<laughs> Şey uzmanı değilim, ben bir besteciyim.
Biz, biz sizi besteci olarak zaten biliyoruz ama sesle ilginizi...
<laughs> Yani bu, bu bir ses ilgili bir doğal olarak hem mesleğimden dolayı var bu, hem de yıllarla baba mesleğim elektronikçilik olduğu için var.
Peki. Bizim gözümüzde o zaman <laughs> diyelim.
Evet, yani
Peki şu ses kayıtlarını bir izleyicilerimize gösterebilir miyiz? Yani bir, bir ses, bir insan sesi nasıl bilgisayara yansıyor?
<laughs> göstereyim. Yani şöyle göstereyim. Yani şunu açayım. Nasıl şu bu eskiden sesin resmini pek göremiyorduk ama şimdi sesin resmini görebiliyoruz.
Arkadaşlarımız da baksın oraya. Evet.
Şöyle ki bunlar bir, evet, bu aynen bir Bilal de var içinde.
İşte başbakanın sesinin fotoğrafı diyelim.
<laughs> Ee, ondan sonra bunu nasıl yapıyoruz?
Tamam, başbakan ve oğlu.
Analiz ederken bunu belirli bir şekilde e, genişletip e, analiz edebiliyoruz şeyi. Şuradan şuna geçmem lazım.
Bunlar ses dalgaları, öyle mi?
Aynen, bunlar ses dalgaları.
Bende ne, bende ne olabilir o senin para var kasada.
Tamam mı? Ya onu diyorum işte. Ondan sonra ben işin şeyi gönderiyorum.
Belli yerlerde çok azalıp bazı yerlerde
Tamam mı?
Bu
yükseliyor.
Kim gönderiyorsun?
şey yani bunu şeye bağlıyorum ben, yani çok gerçekten zor bir gün onlar için.
Hı.
Ha tamam.
Psikolojik olarak da şey yapmak lazım. Zaten birazdan bunu konuşacağız.
Tamam.
Yani bu bir tek sadece ses dalgasına bakaraktan tespit edilecek bir şey değil. Sadece bir sürü uzmanlık alanının bir araya gelir bir kesin rapor oluşturması lazım ki buna forensik diyoruz. Mesela adli diyoruz ama pek adli kelimesi bunu karşılaştırmıyor, karşılamıyor.
Bunu yapacak ama uzmanlar var. Peki başka kayıtlarda var mı sizde?
Şimdi böyle e, zaten oradan bakıp baktım ben yani.
Mesela başbakanın konuşmalarını kıyaslayabileceğiniz?
E, şöyle ki o başka bir amaçla bakılır. Bu başbakanın sesi mi değil mi?
Değil mi diye.
Amaçlı evet, e, Fatih'le olan şeylerden baktım.
Yani herkesin belli bir dalga boyu var mıdır mesela onu?
Gayet tabii ama bunun uzmanları var ve bunun e, hesapla, hesaplaraktan mühendislik yani bazında e, temelinde yapan arkadaşlarım var. Onlarla ben temas halindeyim. Bayağı koca bir grup ol, oldu internette.
Tamam. Belli, siz çok yakından izliyorsunuz. Onun için internette.
E, yani şöyle ki izlemek gerekiyor. E, şu açıdan izlemek gerekiyor. E, yani bu bir bilim. E, aslında bugün iki tane ben çok e, şanssız beyanat e, dinledim.
Evet.
Bir tane Sanayi Bakanlığı'ndan. <laughs> E, yani bunun montaj olduğu tamam, e, bunu bir iddia ediliyor baştan beri.
Neydi?
Ama ondan sonra bazı kelimelerin ise hep yeniden sıfırdan üretilip oraya monte edildiği falan gibi böyle imkansız, inanılması güç.
Evet, öyle bir şey de var internet.
Yani bir, bir, aynı şey T R T'de benzer bir şeyler e, şey yaptı maalesef yayınladı.
Bunun içine insertlenemez. Bunun içine başka bir ses eklenemez mi?
<laughs> Eklenir gayet tabii. Eklenir ama hemen bulunur.
Anlaşılır.
<laughs> Hemen anında bulunur.
<laughs> Nitekim dün bir gerçekten sahte bir konuşmayı sürdüler internete. Belki haberiniz olmuştur.
Şimdi ben onları da izledim. Yani e, mesela bir tanesi Bahçeli'ninki de ki o gerçek konuşmadır, öyle cümlesi öyle. Ama aradaki ikinci bölümde koca bir alkışa boğuluyor. Bakın burada bir sessizlik ortamı var. Çok farklı iki ortam. Evet. Orada e, Kemal Kılıçdaroğlu için yapılan veyahut da şey yapılan bir de çok ufak tefek programlarda biraz ses değiştirip bakın işte yapılıyormuş diyenler de var. Onları geçelim. E, ciddi değil çünkü bunlar yani. E, bu iş bir bilim. E, dolayısıyla benim de işim değil bu bağlamda söylediğimiz söylüyorum. Ben bunları tespit edebiliyorum yıllarca deneyimimden dolayı ama esas yapılması gereken şey böyle bir tespit. Benim yaptığım akustik kulakla yaptığım e, ve dalga boyu biçiminden yaptığım bir tespit.
Diğer konuşmalarının dalga boylarıyla kıyasladığınızda da aynı sonucu alıyorsunuz.
Şimdi bu diğer konuşmaların dalga boylarından bir amaçla kız, e, kıyaslanır. Bu ses o kişinin sesi mi?
Tamam, onun için soruyorum zaten.
Bu başka bir uzmanlık alanıdır. Ben bunu sadece kulakla yapabilirim. Onun ötesinde bir e, kullandığım bir te te teknolojim e, yok ama öyle görüştüğüm Amerika'da olsun, şeyde olsun uzman arkadaşlar buldular beni zaten Twitter'dan ve onlar yaptılar bu işi.
Buradan kanıtlayamazsınız onu. Peki bunu yapan Türkiye'de bilimsel kuruluşlar var.
Var. Var birkaç tane arkadaş çıktılar.
Kim onlar?
Hepsinden çalışıyoruz. Birbirlerinden de tartıştık, tartıştılar.
Yani kişi değil de hani kurumsal olarak bu iş mahkemeye gitse kime gider? TÜBİTAK mesela bu konuda yetkin midir?
Ee, şimdi bu, burada e, bence partilerimize önemli görev düşüyor. Ee, özellikle muhalefet partilerimize bunun güvenceli bir şekilde yapılması lazım. Yani bugün iki tane kurumumuz inanılmaz iki tane beyanatta bulundu. Bir tanesi T R T'dir bunun. Bir tanesi de Sanayi Bakanlığı'dır.
Hı.
Ee, çok karıştırmışlar.
T R T ne dedi?
Yani çok konuşmasalar belki inandıracak bir şey olur ama fazla konuşuyorlar ve de e, biraz bir bilim adamlarından biraz hiç değilse destek alsalar daha daha inandırıcı olabilecek.
Daha iyi olur. Ama üniversitelerde mesela bu ciddiyetle yapılabilir mi?
Hangi artık nereye güveneceğiz Can? Bir bakalım.
Evet.
Hukukun içine bakıyoruz. E, paramparça olmuş vaziyette. Öbür tarafı üniversitelere bakıyorsun, neler çıkıyor oradan. Ben zaman zaman yayınlıyorum. Yani inanılmaz.
Yurt dışında bir kuruluşa da teslim edilemez herhalde böyle bir şey.
Yani park güvenceli olması lazım bunun.
Evet.
Bir konsorsiyum olması lazım. Zaten bir kişinin işi değildir. Yani bu adli tıbbın işidir temelde. Dünyanın her tarafında. Bizde de adli tıbbın mutlaka vardır böyle bir e, birimi. E, ama bunun güvenceli bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Ayrıyeten de şu gün New York raporunu gerçekten merak ettim. Ben çünkü yurt dışından çok merak ediliyor.
Evet, onları kimin verdiği
Zaman zaman onlar da almışlar, bakmışlar. Şu ana kadar burada sekiz ciddi bilim adamı bunun montaj olmadığını söyledi.
söyledi. Son soru, tehditler geliyor mu siz bunları kanıtladıkça?
Çok geliyor. Twitter üzerinden olmadık şekilde te- tehditler geliyor.
Herkese olduğu gibi.
Evet, herkese olduğu gibi tehditler devamlı var.
Ama bu sefer biraz e, bu mızrak çuvala girecek gibi gözüküyor herhalde.
Ee, şöyle, şu olsaydı tartışılabilirdi. Bu ses bana ait değil, çok birisi taklit, et, taklit etmiş. Belki o tartışılabilir, o da tartışılmaz. Çünkü eninde sonunda kanıtlanır bir şey, dediğim gibi ses imzası, ama montaj olmadığı bütün e, şeyler e, bana gelen uzman, bunlar doktora son sınıfta veyahut da doktorasını yapmış e, kişilerin e, şeyleri var, raporları var ki bunların hepsi de kuşkusu, yani konuşulacak bir konu dahi değil diyorlar.
Raporları. Atilla abi çok teşekkür ederiz.
Bu çünkü nispeten daha kolay bulunabilir bir şey, montaj olup olmadığı.
Zaten galiba daha büyük bir kanıt sırada gibi gözüküyor. Ee, evlerin, evden paraların çıkış görüntüleri e, bekleniyor.
Öyle mi?
Eğer o olursa zaten belki de böyle bir uzmanlık <laughs> görüşüne gerek kalmayacak.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Atilla abi çok çok teşekkür ederiz.
Tamam Cancığım.
Sağ olun, zahmet verdiniz.
Peki Can.
Sağ olun, teşekkür.